Partiya Hüda, Bizi Partiya Hüda, Bizi bizi Partiya Hüda, bizi bizi hêviya gela. Warê Mizgîn, Entep, Mûşû, Bingöl.
Gelû bi xêr hatin, bi ser ser û çavar hatin, vekirina Partiya Doza Azad. Vekirina Partiya Doza Azad ser xêrê be, ser carî. Alana arka taraftan gelen misafirlerimiz lütfen alanın ön tarafını dolduralım. Ey partiya mezluma, tu bi xêr hatî Hüdapar. Ey dozvanê mehrûma, tu bi xêr hatî Hüdapar. Vaye hat xwediyê me, ji nava welatê me, ew in her dozvanê me, Partiya Hüdapar e.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Halka verilecek bir hizmetin belli bazı araçlarla mümkün olması ve bu araçlardan biri de siyaset olması nedeniyle ülkemizde ve bölgemizde maddi ve manevi yönlerden ihtiyaç duyulan maddi ve manevi yönlerden ihtiyaç duyulan hizmetleri halkımıza sunmak amacıyla kurulan Hür Dava Partisi'nin ilçemiz teşkilatını kurmuş ve bu teşkilatın hizmet binasının açılışını yapmaktayız.
Em li gund û bajara geriyan. Em çûn Bîngolê, em çûn Elazığê Harputê, em çûn Edenayê. Me mêze kir ku di sîmayê însana hêvî heye, hêviya müstezefa heye, hêviya belengaza heye, hêviya Müslümana heye. Ji bo wî qasî me got ya Reb, xusûsen ji bo te, ji bo em te razî bikin û ji bo em xelqê xwe razî bikin, em ketine vê rê gelî biraya. Wallahî meqseda me, billahî armanca me ev e, wek temamê pêxembera em dibêjin ya Rabbî in ecriye illa alallah. Em ücreta xwe ji te dixwazin, em tu ücretê teleb nakin. Gelî biraya, temamê birayê me ji bo riza Xuda û ji bo xizmeta van însana derketiye vê rê û ji însanên din dibêjin, ji partiyê din dibêjin, îdî bes e heyra, dewr dewra Müslümana ye, dewr dewra Müslümanê müstez'ef e. Lewra gelek jê got bira ew di camiyê xwe de bin, ew di hundirê xwe de bin, ya ew bexçê pişxaniyê me ne. Lê belê ji niha şûnde em dibêjin wek pêxemberê xwe Hezretî Yusuf em amade ne ji bo îqtidarê, em amade ne ji bo hikûmetê, ji bo wî hawî înşallah ji bo vî milletê bindest, ji bo vî milletê feqîr belengaz û jar em ê înşallah cehd û xebatê bikin.
Bu parti hepinizin partisidir. Sadece kurucuların, il yönetiminin, ilçe yönetiminin değil, halkımızın partisidir. Çünkü bu parti halkımızın içinden çıkan, halkımızın yüreğinden kopan feryadın sonucu oluşmuş olan, sizin desteğinizle kurulmuş olan bir partidir. Ve bu nedenle biz bu partiyi hep beraber yükselteceğiz. Hep beraber sesini her tarafa duyuracağız ve beraber güzel hizmetlere imza atacağız. Partimizin amacı hak yolunda halka, yani sizlere hizmet etmektir. İnancımızın gereğini yerine getirip sizleri hoşnut tutmaktır. Bu hak yolda hizmetin de en güzel mekanları, en güzel yerleri iktidar olmak, özellikle de yereldeki iktidarlardır, belediyelerdir. Belediyeler halkın hizmeti için vardır, halka hizmet için vardır. Halkın sırtına binmek, halkı sömürmek için değil.
İktidarlar, hükümetler de aynı şekilde bu toplumun hizmetkarlarıdırlar. Ama maalesef bugünkü siyaset anlayışı iktidar olanların halka zulmetmesi, halka üstünlük taslaması, kendilerini halkın dışında görmesi, halkın üstünde görmesiyle sonuçlanmış. Ve halkla bir araya gelip halkla bütünleşmeyi düşünmeyen, iktidar olduktan sonra halka selamı kesen insanlarla, yönetimlerle karşı karşıyayız. Siyaset, böyle bir siyaset anlayışıyla karşı karşıyayız. İşte biz siyasete yeni bir renk, yeni bir ses getirmeyi umuyoruz. Dürüst siyaset, doğru siyaset, halk emaneti bize verdiğinde o emanete hıyanet etmeyecek bir siyaset, bir iktidar anlayışıyla size hitap ediyoruz. Kürdün, Türk'ün, Arap'ın hepsinin bir tarağın dişleri gibi eşit olduğu, adil temsiliyetinin olduğu, aynı haklara, aynı yetkilere sahip olduğu bir yönetim arzuluyoruz. Ve bunun için de sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bu toprakların kalkınmasını istiyoruz. Bu toprakların refahını istiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Memleketimize, halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun.